Herkese merhaba, Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün ben sizlere kış için muhteşem bir turşu tarifi paylaştım. Hem yapımı çok basit hem de gerçekten de çok lezzetli oluyor. Önemli püf noktaları var, hepsini sizlerle paylaştım. Videomun sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Öncelikle bir kaseye 4 yemek kaşığı kaya tuzu ve üzerine 2 su bardağı sirke ilavesi yaptım ve güzelce karıştırdım. Bu işlemi önden yapmamın sebebi tuzun erimesini sağlamaktı. Ben şimdi hemen güzelce karıştırıyorum ve bütün malzemelerimi hazırlamaya başlıyorum. Turşuda kullanacağım bütün malzemeleri hazırladım. Burada tam olarak 4 kilogram domates var, 1 kilogram biber var. Hepsini yıkadım. Biberlerin başlarını bu şekilde ellerinizle kolaylıkla kırabilirsiniz. Kırdıktan sonra doğramak daha kolay olacaktır. Bir baş sarımsak ve bir demet de maydanoz kullanacağım. Domatesleri hemen küçük küçük doğruyorum. Ne kadar çok küçük doğrarsak turşu o kadar lezzetli olacaktır. Bu arada ben domateslerin kabuklarını soymadım. İsteyen izleyicilerim soyabilir ama kabuklarını soymadan yaparsanız bu turşuyu daha çok beğeneceksiniz. Daha lezzetli olacaktır. Tercihi tamamen size bırakıyorum. Buraya kadar gelen kıymetli takipçilerimden ben yine her zaman olduğu gibi bir emoji rica ediyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da herhangi bir mesaj olabilir. Hiç fark etmez. Konuyla ilgili bilginiz veya bir tecrübeniz de varsa bizlerle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ederim. Domateslerin tamamını doğradıktan sonra bir yemek kaşığı kaya tuzu ilavesi yaptıktan sonra ellerimle hafifçe güç uygulamadan hafifçe ovuyorum ve bir kenara alıyorum. Biberleri de küçük küçük doğruyorum. Ne kadar çok küçük doğranırsa o kadar lezzetli olacaktır. Bu arada ben biberlerin tamamını tatlı kullandım. İsterseniz yarısını acı olarak kullanabilirsiniz.
Bir demet maydanoz kullanacağım. Yine maydanozları da küçük küçük doğruyorum. Bir baş sarımsak kullandım. Yine sarımsakları da küçük küçük doğruyorum. Ve artık bütün malzemeleri doğradım. Şimdi bir çay kaşığı dolusu toz şeker ilavesi yapıyorum. Domatesin birazcık asitini alsın diye bir su bardağı zeytinyağı ilavesi yapıyorum. Tabii ki de sıvı yağla da yapabilirsiniz, ayçiçek yağıyla, ama zeytinyağı hem daha sağlıklı hem de daha lezzetli olacaktır. Videomun başında ilk olarak hazırlamış olduğum sirke ve tuz karışımını da ilave ettim ve şimdi güzelce karıştırıyorum. Artık turşu hazır. Gerçekten de çok lezzetli oldu. Ben önden tadına baktım. Tadı da gayet güzeldi. Bu arada ben şişeleri daha önceden steril etmiştim kaynar suda. Kavanozlar şu an çok temiz ama bir su bardağı kaynar su ilavesi yaparak tekrardan son kez çalkaladım ve hemen şimdi turşuları içine doldurmaya başlayacağım. Ama kapakları da bir 5 dakika kaynatmam gerekiyor. Bu çok önemlidir. Biraz sonra çok önemli bilgi vereceğim kapaklarla alakalı. Gerçekten de çok önemlidir. Lütfen orayı atlamayalım. Şimdi hemen kavanozlara turşuları dolduruyorum.
Öncelikle sularını almıyorum. Bu şekilde evet, bol taneli alıyorum. Ardından kalan suyu hepsine pay edeceğim. Ve kapakları da 5 dakika boyunca kaynattım. Bütün turşuları kavanozlara doldurdum. Çok fazla büyük kavanoz kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü kavanozu açtığınız zaman 2 gün içerisinde tüketmenizi tavsiye ediyorum. O yüzden ne kadar çok küçük kavanoz olursa o kadar iyi olacaktır. 5 dakika boyunca kaynatmış olduğumuz kapakları hemen temiz bir havluyla kuruluyorum ve hemen kapağını kapatıyorum. 3 geri 1 ileri hamlesiyle sıkıca kapanacaktır. Sıkıca kapandığından emin olmanız gerekiyor. Bu çok önemlidir. Bazen fabrikasyon hatalı kapaklar olabiliyor. Biraz sonra göstereceğim size. 3 geri 1 ileri yöntemiyle kapattığınız zaman sıkıca kapanmış olması gerekiyor ve kesinlikle bir daha bu kapak dönmemesi gerekiyor. Bu çok önemlidir. Aksi halde turşu bozulacaktır. Şimdi hemen fabrikasyon hatalı kapağı göstermek istiyorum size.
Görmüş olduğunuz gibi 3 geri 1 ileri hareketi yaptım. Ancak tam kapanmadı. Yani kapattığım zaman tekrar kapak döndü. Bu fabrikasyon hatalı. Hemen şimdi bir tane daha deniyorum. Hemen bunu da denedim. Görmüş olduğunuz gibi hala çevrilmeye devam ediyor. Yani kapağı kapattım. 3 geri 1 ileri yöntemi de yapmanıza bile gerek yok. Yani normal ezbere de yapabilirsiniz. Yani kapağı kapattığınız zaman bir daha kesinlikle dönmemiş olması gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi bu da hatalı çıktı. Şu anda 2 tane kapak hatalı. Bu da hatalı çıktı. 3 tane şu anda kapak hatalı çıktı arkadaşlar. Bunlara lütfen çok dikkat edelim. Genelde pazardan aldığımız zaman kontrol edip de alıyoruz ama marketlerde ambalajlı olarak satılıyor. O yüzden kontrol edemiyoruz. Bakın bunda sorun yok. Tamamen kapandı ve kesinlikle çevrilmiyor. Yani şu anda 3 tane kapağım fabrikasyon hatalı çıktı. Bunlar çok önemlidir. Lütfen dikkat edelim. Çünkü eğer iyi kapatamazsak turşu hava alır ve bozulur. O yüzden de bu çok önemlidir. Evet, artık turşularımız hazır. Gerçekten de çok lezzetli oldular. Hemen buzdolabına kaldırıyorum. Dışarıda kesinlikle tavsiye etmiyorum. Çünkü dışarıda bozulabilir. Hava şartları çok dengesiz bir şekilde ilerliyor. O yüzden en güvenilir yeri buzdolabıdır. Buzdolabında muhafaza etmenizi tavsiye ediyorum. İçinde zeytinyağı olduğu için bir miktar donma olabilir. Gayet normaldir. Kavanozu açtığınız zaman dışarı çıkarttığınızda zaten zeytinyağı eriyecektir. Afiyetle yiyebilirsiniz canınız ne zaman isterse. Aradan bir gece geçti. Ben bir tane konserveyi açıp sizlere göstermek istiyorum. Küçük küçük doğramış olduğum soğanları içine ilave ettim. Damak zevkinize göre birazcık limon veya isterseniz birazcık daha zeytinyağı ilavesi yapabilirsiniz. Veya hiç soğansız da yiyebilirsiniz. Direkt olarak servis edebilirsiniz. Ama ben birazcık açmak istedim. İsterseniz baharat da ilave edebilirsiniz. Gerçekten de çok lezzetli olacaktır. Eminim denediğiniz zaman çok beğeneceksiniz ve her zaman bu tarifi yapacaksınız. Sizlere şimdiden garantisini veriyorum.
Gerçekten de çok lezzetli bir turşudur. Dediğim gibi kavanozu açtığınız anda hiçbir şekilde soğan veya ekstradan limon, zeytinyağı koymanıza gerek yok. Direkt olarak kavanozun kapağını açıp servis edebilirsiniz. Gerçekten de çok lezzetli bir turşudur ve şimdi tam zamanı, bol bol yapmanızı önemli tavsiye ediyorum. Ve böylelikle bir tarifimin daha sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.